Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımızın ilk videosu Arduino ile ilgili olacak. Zaten hepsi Arduino ile ilgili olacak. İlk videomuz e, kolaydan, yani seviye seviye olacak. İlk önce led yakma yapacağız. Şimdi ledin uzun bacağı ve kısa bacakları var. Şöyle soldaki uzun bacak, soldaki artı tarafına gelecek. Böyle takıyoruz. Sonra direnç alıyoruz. Direncin kısa bacağı şuradaki, yani sağdaki görüyorsunuz. O da led, e, ledin uzun bacağına denk gelecek. Şöyle takayım. Tamam, taktım. Şimdi bir kablo alıyoruz. Şuradan. Bu kabloyu beş volta bağlıyoruz. Çünkü artı bacağı. Şöyle beş volt, pardon beş volta takma. Ha, tamam takmışım. Bu arada mega kullanıyorum çünkü iki tane Arduino'm da kötüleşti. Yani bir tane yeri yanıyor. Diğeri de e, bozuk, patlak yani. Hem mega daha iyi yani. Ama me isterseniz normalde kullanın. Sonra L E D'in şu en sondaki bacağı breadboard, şey breadboard diyorum, Arduino üzerinden G N D hattına gelecek. Böyle takıp şimdi Arduino'muza güç vereceğiz. Evet arkadaşlar, şu an bunu taktım. Bunu takmak zordu. Şimdi şöyle Arduino'ya taktığımda çalışmıyor. Aa, neden çalışmıyor? Böyle çalışması lazım. Şu an bilgisayar yanımda yok. Hazal'da, yani kardeşim de. Ama böyle yapınca yanıyor. Şimdi size kanıtı göstermek için bir yere gideceğim. Şuradan arkadaşlar güç kablomuzu alalım. Hmm. Arkadaşlar şurada bilgisayar vardı. Eza beklesene birazcık e, oyalayacağım. Şimdi
O kadar kırdılar, o küreyi kırmadan
şuradan arkadaşlar U S B giriş yeri var. Buraya da takıyoruz. Bakın ledimiz yandı. Bu video böyle. Yarınki videoda da ışık sensörünün kullanımı yapacağım. Görüşürüz.